Herkese merhaba. Pratikte Davalar serisinin ikinci videosunda kiracıdan kaynaklı olan tahliye sebeplerinin ikincisini ele alacağız. Burada da ikinci sebebimiz kiracının temerrüdü olacak. Yani kiracı kendisine düşen borcu ödemediğinde burada temerrüt nedeniyle tahliyesi gündeme gelebilecek. Burada da süreç şu şekilde işleyecek. Bir kimse kirasını ödemediyse burada noterden, özellikle Yargıtay noter kısmını arıyor. Noterden bir ihtarname çekilir ve ona bir aylık süre verilir. Özellikle Yargıtay bu noter kısmını aramakta. Dolayısıyla noterden bir ihtarname çekilir ve ona denir ki şu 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 adreste ikamet etmektesiniz. Şu tarihte olan kira borcunuzu ödemediniz. Dolayısıyla şu kadar borcunuz vardır. Şu borcunuzu bir ay içinde şu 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 hesap numarasına ödeyiniz. Aksi takdirde hukuki yollara gidilerek tahliye davası açılacağını belirten, yani bu ibarelerin yer alması gerekecek ihtarnamede. Bu ihtarnamede bu ibareler yer aldıktan sonra bu kişiye tebligat yapıldıktan sonra bir ay beklenir. Bir ay içinde eğer ki herhangi bir ödeme yapılmazsa, tabi burada kira alacakları dışında yönetim giderleri de aynı bu şeye tabi. Yani kiranın dışında yönetim giderlerinin ödenmemesi halinde yine aynı bu temerrüt söz konusu olabiliyor kiracı için. Dolayısıyla otuz günlük süre içerisinde burada herhangi bir ödeme yapılmazsa tahliye davası açılacağını net bir şekilde söyleyebiliriz.